Ben Murat Altay. Ekmek ile tuz şahit olsun. Ay ile yıldız şahit olsun. Adımızı takan şahit olsun. Zülfikar'ı tutan şahit olsun. Toprakta yatan şahit olsun. Göğsünden emdiğimiz vatan şahit olsun ki bundan böyle ben dilim kilitli, kalbim mühürlü, Türkiye'nin aklından geçeni, devletin söylenmeyen dileği, milletin bozulmayan yemini olacağım. Son nefesime dek büyük Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet edecek, vakıf olduğum sırrı canım pahasına koruyacağım. Taşıdığım silah, baş eğdiğim bayrak ve inandığım Kur'an adına yeminime mutlak bir sadakatle bağlı kalacağıma, namusum, şerefim ve bütün mukaddesatım üzerine and içerim.